Bak, arkadaşımızın dileği olgun ve hazır. Sepete dokunarak bunu onun için hasat et. İşte böyle yapılır. Tebrikler, o buna bayılacak. Şimdi onun bunu yemesine yardım etme vakti. Oh, buna bayıldım. Bahçemizde muhteşem duracak. Bahçemiz harika görünmeye başladı. Bitki ve dekorasyon eklemeye devam edelim. Bahçemizi muhteşem yapacak bir dekorasyon seç ve onu güzel duracağını düşündüğün bir yere yerleştir. Sanırım bitkinin büyümeye devam edebilmesi için suya ihtiyacı var. Üzerine bir bulut sürükleyerek yağmur yağdır. Ne kadar eşsiz bir tatlı. Bazı süslemeler bu tatlıyı daha da iyi yapar. Meyve gibi şahane görünüyor. Sevimli ve lezzetli. Çok eğlenceliydi. Bahçe işlerine devam edelim. En sevdiğin süsleme aromalarını karıştır ve eşleştir. Meyve gibi şahane görünüyor.